Laiklik mi yoksa şeriat mı?
Ya kesinlikle şeriat. Ekonominin düzelmesi için, herkesin gerçekten güzel ortamda yaşaması için Allah Azze ve Celle'nin bize yaptığı kanundur şeriat. Sen şeriat gelmediği müddetçe hiçbir şey düzelmez. Ne ekonomi düzelir, ne kimse geçinebilir, ne hırsızların önüne geçebilirsin, ne katilin önüne geçebilirsin. Onun için İslam mutlaka ve mutlaka şeriatın olması gerekiyor. Çünkü Allah-u Teala bizi yarattı. Bizi yaratan Allah-u Teala bizim için en uygun olan yöntem şekli şeriattır dedi. Şimdi biz şeriata yüz çevirirsek hiçbir zaman ıslah olmayız. Ne bu dünyada ne ahiret. Onun için o küçük çocuğun söylediği hepsi Kur'an-ı Kerim'de yazılmış Allah Azze ve Celle'nin kelimeleridir. Hiçbir imam çıkıp da yalanladı mı? Yalanlayamaz. Çünkü niye? Allah'ın ayetidir.
İmamlar değil de çok siyasetçi.
Ya siyasetçiler tabii ki yalanlayacaksın çünkü kendileri şu an firavun oldukları için, firavunluk sistemi olduğu için haklı şekilde kendi savunma pozisyonuna geçecek. Çünkü niye? Biz Müslüman insanlarız. Müslüman niye Müslümanız? Şeriata uymamız lazım. Şeriata uymasak değilizdir.
Peki şeriat gelir mi sizce?
Ya şeriat Allah Azze ve Celle diyor Kur'an'da. Ben nurumu tamamlayacağım diyor. Allah'ın izniyle gelecektir. Ya ben kendim Müslümanım. Müslüman gördüğüm için de şeriatı istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle şeriat. Zaten şeriatı istemeyen bir insan Müslüman değildir. Namazda kılsa, oruçta tutsa, hacca da gitse boştur. Kelime-i şehadet nedir? La ilahe illallah. Nedir? Bütün beşeri sistemleri reddediyorum. Allah'a iman ediyorum. Allah'ın bize indirdiklerine iman ediyorum. Peki Allah'a nasıl iman edeceğiz? Allah bize ne emrediyor? Bizim lavaboya girişimize bile karışıyor. Diyor ki sen sağ ayağınla girmeyeceksin, soldan gireceksin. Onun için hiçbir imam çıktı bunları söylemiyor. Faiz haramdır. Diyor ben faizi düşürdüm. Ya sen bir kere Allah'a karşı savaş açmış bir insansın. Faiz. Sen dipten silmen lazım. Kadınlar diyor annedir. Cennet ayaklarının altındadır. Şu an genelinde kadınları satıyorlar.
Müslüman bir ülkede bunlar doğru mu?
Yok, ülke bir kere ferdi olarak İslam'dır. Sistem olarak Müslüman değildir. Sistem olarak Müslüman olması için şeriatın olması gerekiyor. Hırsızın kolu kesilmesi lazım. Öldüren kişinin İslam'a göre kısasla yargılanması gerekiyor. Zina edeni evli ve kadının şeyleri vardır. Hadları vardır. Mesela bekara 80 tane sopa vuruluyor. Evli taşıyarak öldürebiliyorsun. Allah Teala bunu emrediyor bize. Biz bunu yaşamıyorsak o zaman demek biz İslam değiliz. İslam'ı yaşarsan İslam'sın. Sen bir kere Allah'a reddettin mi İslam olamaz. 550 tane milletvekilinin yemini nasıldır? Allah Teala'yla bir alakası var mıdır? Yoktur. Çocuklarımızı okula gönderiyoruz. İlk sayfada kimin fotoğrafı var? Şeriatı deviren zatın fotoğrafı var.
Mustafa Kemal Atatürk mü?
Aynen öyle. Öyle mi değil mi? Bu nasıl bir çelişkidir?
Ülkenin kurtulması Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı.
Yok, ülke şu an kurtulmamıştır. Ülke şu an kölelik sistemidir. Çünkü ülke Müslümandır. Şeriatla yönetilmesi gerekiyor. Nasıl kurtulmuş? Benim dedem Birinci Dünya Savaşı'nda şehit olmuştur. Şeriat gitmesin diye. Ama laiklik gelsin diye şehit düşmemiştir. Çanakkale'deki insanlar laiklik gelsin diye mi şehit düştüler? Şeriat gelsin diye. Şeriat gitmesin. Şu an ne oldu? Şeriat geldi. Şeriat mı geldi? Laiklik geldi. Batılıların kanunu geldi. Bu nasıl bir İslam'dır? Öyle bir İslam var mı? Şeriatı kabul etmeyen bir İslam var mıdır? İmamlar maaş alıyorlar. O maaşın hakkını versinler. Allah'tan korksunlar. Allah-u Teala onları yargılayacaktır. Siz niye doğruyu söylemediniz? Siz niye faizi haram olduğunu söylemediniz? Siz fuhuşu niye haram olduğunu söylemediniz? Bunları yasallaştıranları niye eleştirmiyorsun? Allah'tan korksun. Allah'a boyun eğsinler. Kanun yapma yetkisi yalnız Allah-u Teala'nındır. Sen Allah-u Teala'nın yetkisini alıp bir kula verebilir misin? Veremezsin. Çünkü Allah-u Teala sana bunu vermiyor. Diyor ki kanun koyma yetkisi benimdir diyor. Kulların değildir diyor. Biz Müslümanız. Nasıl Müslümanız biz? Allah'a boyun eğmeyen Müslümanlar mıyız? Allah'a isyan eden Müslümanlar mıyız? Allah-u Teala Kabul etmiyor. Kanun koyma yetkisi benimdir diyor. Onun için Müslüman olmak için ilk önce şeriatı kabul etmek lazım. Şeriat için mücadele etmek lazım.
Mevcut iktidar şeriatı istiyor mu sizce?
Kesinlikle istemiyor. Mevcut olan sistem olsun. Oradaki milletvekili onlar hepsi Firavundur. Kanun yapıyorlar. Hani Firavun dedi ya bu ülke benimdir, ben sizin Rabbinizim. Onlar şu an Rablık ilan ediyorlar. Yani Rablık ediyorlar. Kanun yapıyorlar. Kanun yapma yetkisi kulların değildir. Allah'ındır. Allah yapıp göndermiş bize zaten. Göndermiş. Sizin kesinlikle şirktir ve küfürdür.
Yani şimdi oy kullanmak günah.
Şirktir. Çünkü niye? Sen vekil diye seçiyorsun, o senin vekilindir. Vekil ne yapıyor? Orada firavunluk yapıyor. Kanun yapıyor.
Ama niye Müslüman bir ülkedeyiz ve niye kullanıyoruz? Neden kimse müdahale etmiyor da oy kullanmayın diye?
İşte müdahale nasıl olur? Bizler ferdi olarak yaşayabiliriz. Sistem olarak nedir? Biz ferdi olarak kendi evimize yaşayabiliriz, komşumuzla yaşayabiliriz. Ama kesinlikle Rablık şeyini ona vermememiz lazım. Oy kullanmamamız lazım. Kullanırsak Allahu Teala gerçekten bizi sorguya çekecektir.
Ama şimdi bazı tarikat liderleri var. Örnek vereyim cemaat evleri var. Bunlar hep kullanın diye hatta
Onlar da ehli şirktir, ehli küfürdür.
partileri bile seçiyorlar. Bu partiye oy vereceksiniz diye.
Onların o partilerde hiçbir farkı yoktur. Çünkü niye? Onlar Kur'an'a göre konuşmuyorlar. Onlar Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını gösteriyor ama Yusuf Aleyhisselam kardeşi tası onun çuvalında olduğu zaman dediler ki sen kanunlarına göre bu kardeşimizi alıkoyamazsın. Yusuf Aleyhisselam ne dedi? Ben kendi kanunlarıma göre onu alıyorum. İslam'a göre o kardeşini alıkoydu, öyle değil mi? Onun için onlar da şeydir, ben sana bir şey diyeyim mi? Ya İslam'ı iyi bilmemiz lazım. 80 yıldır İslam bizden alınmıştır. İman bizden alınmıştır. Elle yazılmış olan kitaplar var. Kitapları açıp okuyorsun. Hiçbir Allah'tan bahsediyor. Namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin. Müslümanlık budur. Bu değildir. İslam, İslam'a göre yönetilirsen İslam'sın. İslam'a göre mi yönetiliyorsun? Şu an genel evi açmış. İslam'da genel evi açmak haram mıdır? Sen Allah'a karşı geliyorsun orada bir kere. Faiz haram mı değil mi? Bitti, sen Allah'a karşı geliyorsun. Ama Allah Azze ve Celle kesinlikle nurunu tamamlayacaktır.
Diyanet İşleri Başkanı bunu
Diyanet İşleri Başkanı'nın biliyor ama cebine göre parayı düşündüğü için dünyaya ahireti değiştirmiştir. Çünkü Diyanet Reisi Allah rızası için doğru konuşması gerekiyor. Doğru konuşsa 3. gün içeridedir. İçeride olanların hepsi Allah bir dediği için, kanun koyma yetkisi Allah'ın dediği için şu an içerideler. Ama Allah-u Teala bu zulmü onlara bırakmayacak.
Alparslan Kuyt'u tanıyor musun?
Onu da tanıyorum. O da
Görüşünü nasıl değerlendiriyorsun?
ya onun ferdi o görüşüne katılmayayım da bizim için önemli olan İslam şeriatıdır. İslam dinidir. Bir kim eğer İslam dinini gerçekten kabul ediyorsa, şeriatı kabul ediyorsa, Allah'ın emir ve yasaklarına uyuyorsa, Allah'a boyun eğiyorsa, Allah bir diyorsa o Müslümandır. Ama Allah bir diyorsa, Allah'ın yetkilerini bir kula veriyorsa o müşriktir, kafirdir, cehenneme gidecektir. Çünkü niye Allah-u Teala kimi affetmiyor? Allah'a şirk koşanı ve kul hakkını yiyeni. Şu an Allah'a şirk koşulmuyor mu? Allah-u Teala diyor ki zina haramdır ama sen genel evi açmıştın. Oraya polis memuru koymuş dikmişsin oraya. Bu nasıl bir çelişkidir? Hani kadınlar annedir? Hani cennet annenin ayağının altındadır? Kadın niye ona parayla satıyorsun sen? Iskakını ver, nasibi ver evinde. Kim ister ki o iğrenç yerde yaşasın, çalışsın? Bu nasıl bir İslam ülkesidir? Hayır, bu milletvekili söylesin, bu imamlar söylesin, bu şey söylesin. Ya sen niye kadın satıyorsun orada ya? Annedir da. Anne değil mi? Hepimiz annesi yok mu? Kardeşlerimiz yok mu? Bu ülke kesinlikle ve kesinlikle ferdi olarak değil de sistem olarak beşeri bir sistemdir.
Şeriat.